Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda kümesimizdeyim. Şimdi Splash Wyandotte türlüğünü bitiriyorum bugün. Hepsini sattım. Cüce koşunlardan da biraz sattım. Satmadan önce, göndermeden önce son kez şöyle bir görüntülemek istiyorum. Ve kümesimizdeki duruma da bir bakacağız. Nisan'ın 10'unda 2021'de çıkan, bir kısmı da Mayıs'ın sonunda çıkmıştı. Haziran gibi. 7 tavuk, 3 horoz olan Black Mottled cüce koşunlar. Buradan bir horoz, 3 de tavuk verdim. Birazdan alan kişi yolda geliyor. Bunları da böyle geniş bir yer ayırmıştım. Tabii kümeste değişiklikler olacak. Onları da yine ayrıca paylaşırım. Herkesin yeri yurdu değişiyor. Şöyle şu güzellikler. Az yem tüketimi, çok az yer kaplayan ama fakat yine de bir, yani ne diyeyim size, işgal ediyor yani sonuçta beslemek pek istemiyorsanız veya az görünmesini istiyorsanız elden bir kısmını çıkartmanız gerekiyor veya tamamen o türü bitirmeniz gerekiyor. Buradaki vaziyet o. Gördüğünüz üzere civciv var. Tavuklarımız var. Şu horozları beğenen olursa bunlar da ayrıca satılık. 4 tane ligorin tavuk var. Daha önceki videolarda söylemiştim. Doğudaş'tan gözlerinde sıkıntı var. Ama yine de çok şükür yumurtluyorlar. Horozlar yayılmış durumda. 14-13 tane horoz var. İşte belli bir seviyeye gelince maddi olarak satamazsak et olarak kesip satacağız. Biraz daha büyümelerini bekliyorum. İşte geldik Splash Wyandott'lara. <clears throat> Birazdan bu tür buradan bitmiş olacak. Şöyle görüyorsunuz göğsündeki oyalıyı, kalitesini. Yeni yeni tüylerini döktüler. Zaten epeyce yumurtluyorlardı. Aralarında birkaç tane vardı. Onlar da zaten şu mesela şu öndeki sırtını görüyorsunuz. Tüyünü düzmek denir, yani tüyünü toparlamak. Ondan sonra full time yumurtaya başlarlar. Yani yavruluk tüylerini atmış olurlar.
Bunlar da artık yolcu. Yine şurada bu arada sadece arpa veriyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Kör dediğimiz ligorinler bir tane buraya yapmış. Az önce görmüştüm. Bakın şu arada var. 3 tane. 2 de orada var. Yani 3 tane yumurta yapmış oluyorlar. Onlar bu boşlukta geziyor genelde. Şöyle splash wyandottlar. Bu GSG yani sarı oyalı wyandotte. Bu gördüğünüz üzere kahverengi oyalı. Şurada da gümüş oyalı silver wyandottlarımız var. Bunlar da günlük 3 tane yumurta yapmaya başladı. 12 tavuk. Yavaş yavaş yumurta sayısı da artıyor kümesimizde. 3 horoz hanımları kaybetti. Arkadaşın götürenin horozları varmış. Biz de bunları veya ya canlıya kesilmiş olarak değerlendireceğim ben de. Boylu poslu. Şimdi şu kümese kalan 4 artı 2, 4 tavuk, 2 horoz cüce koşunu alacağım. Şu boşluğa belki civcivleri kapatırım. Bu horozları tamamını o 13 horozun yanına alacağım. Biraz kavga dövüş olur ama 1-2 güne alışırlar. Bakarsınız hiç salmadan kesebilirim. Boşluk bulmuşken. Şöyle yukarıdan görüntüleyelim. 3, 5, 6 tane. Küçücük horozu bile ötüyor yani, öyle düşünün. Temizliğe geçebiliriz artık.
Yine bize şu arada güzel bir boşluk oldu. Cüce koşinler az önce almıştık zaten. Şurada 6 adet. 10 adet de ufaklıklar artık burada büyüyecek. Bir talipleri çıkmazsa. Birkaç tane ligorin civciv var içinde. Diğerleri Sussex. Yine GSG Wyandott'larımız da köşedeler.
Bak burada bir tane yumurta var, gel al. Hı? Gel yanıma.
Ne?
Gel, burada bir tane yumurta var. Gel. Şuradan gel, şuradan. Al onu. Silver'ları dışarıda gezdirdik biraz. Çok da çıkmadılar açıkçası. Çıkmayı pek bilmedikleri için. Ben de o yüzden bir süre şuraya tel çektim kapıya. Dışarıdan köpek falan gelmesin diye. Onlar da şu alanda güzelce güneşlenmişler. Rahatça. Ne civcivler. Bunların da keyfi yerinde. Cüce koşinlerin de keyfi yerinde. Splash Wyandott'lardan çıkan 3 horoz ve Ligorinlerin eşi 2 tane rır horoz vardı. Şimdi onların hepsini şuradaki 13 horoza karıştırdım. Çünkü horozlar hep aynı yerden beslensinler diye. Tamamını şöyle karıştırdım. Kavga dövüş olmaz inşallah. Yani burada 4 çeşit cins olmuş oldu. Silver Wyandotte, GSG Wyandotte, Splash Wyandotte ve Rır olmak üzere 4 cins horoz var. Tamamı ister kesimlik ister beslemelik elden çıkartacağız. Çünkü hepsinin aşırı bir yem maliyeti var. Sen de dövüşmüşsün galiba. Üzerinde kan var. Evet. Bu bunlarla alışmamış. Zaten dayağı yemiş, köşeye çekilmiş.
Yani horoz ve tavuk karıştırmanın böyle sıkıntıları oluyor. Kabullenmeme durumu. O arkadaş dayağı yemiş. Evet değerli arkadaşlar. Tavuklarımızı verdik bir kısım. Kadrodaki daralmamız devam ediyor. Şu 14, 13, 16, 17, 18 horozumuz var burada. Fazlalık olarak. İşte bunları da elden çıkarttığımız takdirde yem maliyetinden de kurtulmuş olacağız. Kalanlardan yumurtasıyla devam edeceğiz. Onlar da zaten yine aynı. Az önceki yer burası. Silver'ların oldu. Horoz bolluğundan <clears throat> sohbet bile edilmiyor yani horoz bolluğundan. Ses bir yandan. Tabi onların işi de o, ötmek. İzlediğiniz için teşekkür ederim değerli dostlar. Daha çok hayvan doğa içerikli videolarımızı takipte kalarak en önden haberdar olabilirsiniz. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, emeğinin karşılığını aldığı güzel günler dilerim. Kalın sağlıcakla.